Video tamam. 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 Onun. Abi. Ne oluyor lan? Apo. Şehre dev basmış lan. Arkadaşlar bu serini bu dur lan. Bu kim? Arkadaşlar durun. Bu serinin ben devamını getirdim. İşte ne güzel seri. İşte Ragdoll Engine'e yeniden geldi. Dur lan. Ben buradan düşsem ölür mü ki? Ana! Öldü lan çocuk. Şimdi sen mi büyüksün ben mi? Öldü diyelim abi. Abicim bak. Bey bak. Arkadaşlar bakın bu benim, ben değilim. Ama gerçeği işte. Yani bak kafamı yani bunu sarmayalım. Oğlum ben bundan 10.000 kat düşsem ne yapalım lan? 1, 2, 3, 4. Hayır. Hayır. Allah rahmetine eylesin. Mekan. Wow. Orada başka bir şey mi var? Oğlum. Abo abicim ben burada doğduysam ne olur artık? Arkadaşlar bakın ben eğer bu...
Kız ne yapıyorsun lan? Az kala düşecektin beni. Ah!
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna.
Allah! Lan ne oluyor? Arkadaşlar vallahi ölüyorum. Anam, anam, anam.
Aleykümselam kardeş.
Abo arkadaşlar özür dilerim de bunu ben şey olarak yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar şey ben bunu şey olarak koyayım.
Dişlek ağzında.
Arkadaşlar ben bunu Bobby oyundan yaptım. Vallahi Bobby oyundan. Biraz özür diliyorum vallahi. Bir de benim bir kız itti lan. Hele bir gitti lan. Bitti oğlum. Dur lan işte lan. Abo kız korkmuş lan. <laughs> Velet. Eğer bak ben buradan falan bilir. Tamam. 1, 2, 3, watch.
Dolan bir şey oluyor. Bir şey olur. Abu abu abi ay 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 abo bana. İnsanın evladım falan değilsiniz oğlum. Lan beni suya alerjim var lan, suya alerjim var lan beni. Roblox karakterinin suya alerjim var arkadaşlar. Çünkü bir robot o. Bakın. Dur lan. Ulan Catnap. Abo. Arkasına bakın. Chapter 3. Tamam. Ben mi yanlış görüyorum yoksa o Poppy Playtime Chapter 3'teki Catnap'ti? Abi tamam. Bak zıplayabiliyoruz. Tamam. Kaçabiliyoruz. Ablacığım onu. Abo. Ne yapıyor lan bunlar? Tamam gizlice. Abo bu cidden hızlı lan. Lan benim hemen hızlı iksiri içmem lazım arkadaşlar. 1000 yıl sonra. Arkadaşlar sonunda dur reddet. Arkadaşlar sonunda Catnap'e karşıya Catnap. Al lan bunu. Vaço. Kaç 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 anam. Kim yaptı lan? Abo. Anam anam anam. Ben işi bırakmayayım oğlum lan. Hoppa. Kaç kaç. Kaç kaç. Bu beni yer lan şimdi. Ağza bak. Abo. Abi. Lan beni yiyor. Abo. Bu bizi yer lan. Abo. Abi iyi misin? Heh bir sen. Bak gel bak, ben buradan düşersem ne olur? Biraz büyüsün. Biraz boyum büyüsün. Tamam. Ben buradan düşeyim. Abla. Abla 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 anam. Anam anam. Ah. Oh. Sana anne diyebilir mi? Evet. Lan abla. Abla bir bırak. Abla. Biz neredeyiz? Burası cennet. Ne cennet lan? Oğlum. İşte cennet ya. Abo. Ne? Üstesin lan. Nereye? Üste mi? Abo. Biz neredeymişiz be ya? Lan oba ay. Oğlum biz bu 10.000 kattan ay. Biz bu 10.000 kat merdivenden çıkabilir miyiz ki? Neyse çıkalım hadi. Biz şans deneyelim. Ya yine de bir o neydi lan?
Oğlum. Arkadaşlar bakın hızlıca çıktık. Vallahi videoyu durdurmak zorunda bile değildik. Abo. Oraya atlayabilir miyim lan? Neyse şansımı deneyeceğim. Watch out! Lan lan. Abo. Lan hayır. Lan. Abo. Oo, lan lan lan. Lan. Abo. Elim gitti. Ana. Biz şimdi buraya yeniden çıkacağız. Abo. Video. Arkadaşlar buraya gelen büyük bir kişi var. Ana. Abo. Oğlum ben Poppy Play'daki vuyu vuyu. Ne oluyor lan? Lan. Ana. Bu yine mi geldi lan? Neyse. Anam anam ay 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 ay. Oğlum ay oy. Anam anam anam. Yeter. Yeter. Yeter anam. Ayağım ay. Yiyeceğim ay. İzletmeye çalışsın ay. İzletmeye ay. İzletmeye çalışsın oğlum ay. Oy. Anam kafam. Anam anam anam. Abo. Biraz sinirlerim be abla. Ne oluyor lan? Hayır. Tüm gücünle. Oh ne güzel keyif ya. Yoksa sen hala videoya like atmadın mı? Abo. Abicim biz şuradan kişi. Anam anam ne oluyor lan? Abo. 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 Hayır orası olmaz. Lan. Hayırdır lan? Kim varsa gelsin lan buraya. Kim varsa gelsin lan. Bu ne lan? Güçlü halimle bunu çekmeye çalışıyorum ama adam akıllı çekemiyorum. Anam anam anam. Lan yeter ya. Lan koca adam sen de bir git. Abo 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 abo. Çocuklar tutunun. Abo. Anam lan anam anam anam. Abicim iyi misin? İyiyim be evladım. Abicim beni al. Anam. Ben o zaman adamı tutayım. Ne oldu lan? Ana oyunu dondu. Abicim beni alın lan. Yok. Almıyorlar. Dur lan. Üstüne. Oha. Abo. Ben biraz da abo.
Bu hayatta hiç sevmediğim birinci şey sizsiniz. Ama arkadaşlar siz değilsiniz. Tabii ki şu büyük adam. Yani büyük adamlar. Çünkü beni dövüyorlar büyüyünce. Abo. Arkadaşlar bakın her şey yolunda. Cidden her şey yolunda. Abo. Hay hay. Adam. Abo. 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 Kardeşim sen kaç. Tamam abi kaçıyorum. Abo. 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 Kamurgen kırıldı. Abo. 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 Tutunamadık. Abo. Anam. Anam. Götüm. Ay. Ay. Ah, biraz dinleneyim be abla. Tamam. Gözücü kaç. Cumbili cumbili anam. Cumbili cumbili dedik lan. Kim lan bana karşı çıkan? Aman aman. Ay. Obo. Lan buradan biri düşüyor. Bir şey olmadı. Vaça. Anam. Uçtum lan. Tavuk gibi. Anam. Lan. Oğlum. Abo. Kafam. Oğlum. Abo. Abo. Merhaba abi. Selam aleyküm. Abi gelsene. Lan lan beni bırak. Abi şuraya ışınlanacak. Abo. Hayır hayır hayır. Oraya çıktım oğlum. Abi sadece çık. Abo. Anam. Anam. Merhaba abi. Lan. Sen çocuğa ne yaptın? Attık işte abi. Abi. Abi özür dilerim. Elim kaydı. Allah senin. Yeniden düşüyorum. Anam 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 anam. Kafam. Ay. Oğlum bari insan biraz çay ikram eder lan. En son 8 ve diye düştük lan. Lan. Lan bırakın lan artık ben de kaçıyorum. Hava ablayı buraya götürelim. Anam. Of lan cidden düştü. Oba. Benim suçum yok. Oğlum kaça kadar zıplam? Buraya kadar oğlum ben çocuk muyum lan?
Abi, bakayım buraya kaça kadar zıplayabiliyoruz. Ne? <laughs> Ama ay lan biz buradan nasıl düşeceğiz? Anam anam anam. Burası ters yönmüş. <laughs> Watch out lan. Watch out'unuzu. Abicim vuralım şuna. Oğlum dur lan, beni en son düşüren bir adam vardı. Nerede lan? Benim kaçtığını bilmiyor. Ne? Bu kimin sesi lan? Ana! Western! Western! Anam! Ne üstü? Dur bakayım orada. Paraşütten asla. Ne? Abo! Lan! Gittin. Western. Oğlum oraya atla. Oraya atla. Lan oraya. Oraya. Paraşüt. Anam beni kurtar. Hayır. Jetpack. Jetpack beni kurtar. Jetpack. Ne oluyor? Yine durmuyor. Lan hayır. Jetpack, jetpack. Oh, oh. Hoppa. Çok güzel bir iniş yaptık arkadaşlar. Ana bu bize meydan okuyormuş lan. Hayırdır lan sana meydan birader. Kaburgam kırıldı. Watch out. Anam. Watch out'un tadına bak bebeğim. Watch out. Anam. Bu. Bu bozmuş lan. Arkadaşlar gelin hepimiz şunu dövelim. Ama. Arkadaşlar bunu yenmemiz gerek. Obo. Çocuklar gelin. Lan abi özür dilerim abi. Lan sen beni düşüren adam değil misin? Abi tamam abi. Ama kaçtım kaçtım lan. Ana! Abi. Ana çocuk gitti lan. Anam anam anam. Anam. Anam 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 anam. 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 Oo çok güzel. Oh. Anam.
Çocuklar, birisi ölmüş. Lan. Neyse, herkese haber vereceğim. Ef ne güzel hayat. Abo. Nerede lan o? Hele bir yakalayayım var ya, bak seni dört parça böleceğim. Yani seni benim parçayı böleceğim. Abo. Ben malım lan. Watch out. Uçmayı öğrendim oğlum. Zaten benim jetpack'im var ki. Oğlum bayağı uçtuk. Lan o ne? O kim lan? Hele bir gel lan. Aa, noob biri. Merhaba abi. Oldu abi. Benim abime ne oldu? Abo. Bu ana. Sana hadi. Yok abi, ben noob'um. Zaten noob'sun ki. Hoppa. Abo. Tadı da çok güzelmiş aslında. Oğlum ben şimdi niye? Oğlum pek çalışmadı. Çocuklar yan dans edin. Abi sen ne yapıyorsun? Abi işte dans ediyorum. Hadi ben de dans ediyorum. Anam. Lan. Küçük velet. Hey, beni yakalayamazsın. Lan bak küçük velet, seni döverim ha. Yakalayamazsın. Bir de bir su küçük velet çıktı. Onu isterseniz gibi de yarın yayınlayın. Anam. Hayır. Aman. Aman. Ah. Ne güzel bir rüya. Sana anne diyebilir miyim? Tabii ki de. Ah, bu kim? Lan çocuğu. Abi iyi misin? Abi. Abi iyi misin? Abi. Ah. Sen kimsin acaba? Abi. Çocuk öldü. Lan cidden ölmüş. Abi. Merhaba. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan, lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Anam. Anam. Hakkınızı helal edin. Ana. Abo. Lan, lan cennete geliyoruz oğlum. Abo anam. Ana. Abi iyi misin? Evet. Lan bir gidin lan lan. Ben kaçarım oğlum. Böyle bir şey olmaz kardeşim. Dur lan. Ne oluyor? Burada ne oluyor lan? Kesinlikle biriniz beni iteceksiniz. Hayırdır lan? Evet lan, hayır. Sana hayırdır lan. Abo!
Abi burada kilodon kalmış. Ya hayır. Eğer bak ben buradan düşersem ne olur? Bir anam. Lan anam anam ay götüm ay. Oh, yine düştük ama. Oh, adam adam anam anam anam. Lan var tutunamadım tutunamadım anam anam. Watch out. Merhaba abi. Ha lan bir git. Aba. Lan yine mi sen? Lan bir git anam. Abi. Lan ben kaçarım oğlum lan burada. Anam. Hep senin yüzünden lan. Kardeşim hep senin yüzünden. Biz lan oğlum. Sukuslar anam. Kim yaptı lan? Benim lan. Hayırdır lan sana kardeş. Robot. Anam. Kim vurdu? Bak çocuk beni sinirlendirme. Kendisine ama. Lan yeter lan. Beni bırakın oğlum. Bir video çekiyoruz diye bu kadar şey yapılmaz ki. Aynı Babi oyundaki gibi yapıyorsunuz. Lan. Abo. Abo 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 abo. Anam. Ben kaça geldim ki? Abo ben bayağı gelmişiz oğlum. Hadi geri dönelim. Jetpack çalış. Heh. İyi ki jetpack'im var ya. Jetpack'im olmasa vallahi uçamazdık yahu. Bosi ben nereye gidiyorum? Lan burası lan lan. Abo. Abi merhaba. Merhaba. Ne oluyor lan? Sen Spider-Man misin? Evet abi ben Spider-Man'im. Ana noob baskını. Biz kaçarız. Arkadaşlar noob baskını var. Abone olsana lan. 10.000 60 bin 60 kaç eder? 40 eder. <laughs> Lan lan hayır oraya. Lan lan anam. Anam lan uçtuk atlar ve anam. Çok güzel güzel. Abo ben buraya. Anam. Oraya sence ben nasıl geldim?
Abo balon. Abi. Abla. Abi dur, seni kurtaracağım. Anam gül gibi kız gitti. Heh, tamam. Bak şimdi. Var ya. Anam anam anam. Bıktım anam. Onun kemik mi kırıldı? Yine kırıldı. Hep senin yüzünden lan. Ben ne yaptım be abla? Ben abla mıyım lan? Seni pis inatçı. Hepiniz gidin lan. Bir koca yürekli ben kaldım. O ne? Pek senin ben. Çocuklar balon nerede? Abi balon uçuyor. Ne? Balon mu uçuyor? Evet. Lan balon nerede? Abi balon uzaya uçtu. Ama lan! Allah sizin. Hey çok komikti. Evet. Sizi şimdi ben asıl komikliğinizi göstereceğim lan. Abi Allah razı olsun. Oğlum. Ne oluyor lan? Ana.